Kıymetli misafirlerimiz, Konya Sivil Toplum Kuruluşları platformumuzun mutat düzenlediği Ufuk Turu toplantılarımızın 20.sini Ankara Kızılcahamam'da gerçekleştirdik. İslam Birliği ve Türkiye'nin Geleceği temalı 20. Ufuk Turumuzun bugün 4. ve kapanış günündeyiz. Birazdan yoğun oturumlarla gerçekleşen programımızın sonuç bildirgesi okunacak ve ardından kapanışa geçilecek. Hiç vakit kaybetmeden 20. Ufuk Turumuzun sonuç bildirgesini okumak üzere Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Adem Ceylan ve Yönetim Kurulu üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. Mikrofon alabilir miyiz?
Bismillahirrahmanirrahim. 20. Ufuk Turu, Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden akademisyenler, İslami hareket mensupları ve sivil toplum temsilcilerinin katılımıyla 13-16 Kasım tarihleri arasında Ankara Kızılcahamam'da gerçekleşmiştir. İslam Birliği ve Türkiye'nin Geleceği başlığı altında tarihsel, siyasi, ekonomik ve toplumsal boyutlarıyla İttihad-ı İslam meselesi derinlemesine analiz edilmiştir. Türkiye'nin geleceğinin Müslümanların birliğini önemli ölçüde etkileyeceği fark edilmiş ve birliğin temini için aşağıdaki hususların altı çizilmiştir. 1. Tarihi ve dini temel zaruret.
Müslümanların birlikteliği, Kur'an'da yer alan Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın emriyle sabit, dini bir zorunluluk ve yükümlülüktür. İslam Birliği düşüncesi 19. yüzyılda türemiş ideolojik bir kavram değil, bir Müslümanın, Müslümanlığın bizzat içinde mündemiç, parçalanmaz, ayrışmaz bir özelliğidir. Tarih boyunca Müslümanlar vahye ittiba ettiklerinde nizam ve bununla beraber güç elde etmişlerdir. Terk ettiklerinde ise bu güç ellerinden gitmiştir. Siyasal beden bütünlüğü krizi ve halifesizlik. Müslümanların günümüzdeki parçalanmış görüntüsü siyasal beden bütünlüğünün yok edilmesiyle doğrudan ilintilidir. Halifesizlik son 100 yıldır İslam dünyasının kendi kararıyla değil, mağlubiyetin bir sonucu olarak dayatılmış anormal bir durumdur. Halifeliğin kaldırılması, Türkiye'nin çağdaş uygarlık yolunda kat ettiği bir devrim değil, yenilgi pozisyonunda bize dayatılmış bir şarttır. Ve Türkiye'nin 2 milyar Müslümanın liderliğini yapabilecek iktidar konumunu kaybetmesi anlamına gelmiştir. Geçmişte Müslümanlar farklı coğrafyalara yayılsalar dahi fikri, müfredat ve inanç birliğini korumuşlar ve bu sayede birliktelikleri bugüne kadar devam ettirmişlerdir. Batı hegemonyası, jeopolitik çatışmalar ve İslam Birliği'nin önündeki engeller. İslam coğrafyası tarihsel ve modern dönemde en büyük ekonomik ve medeniyetlerin geçiş noktasında bulunması hasebiyle daima sömürgecilerin ilgi odağı olmuş ve bu da krizlere gebe bir pozisyon üretmiştir. Batılı güçler 19. yüzyılda sömürgeleştirme, 20. yüzyılda ise Sykes-Picot ile parçalama siyaseti takip etmişler, İslam ümmetini küçük, yönetilebilir parçalara bölmüşlerdir. Güncel olayların merkezinde ise sadece Nil'den Fırat'a değil, İslam coğrafyasının kalbini sömürgeci bir anlayışla kontrol altına almayı hedefleyen Büyük İsrail projesi bulunmaktadır. Batı hegemonyası kendi içinde Avrupa Birliği ile bir birlik sağlarken İslam ülkelerinde güçlü bir birlik oluştuğu anda parçalanma ve çökertme siyasetini devreye sokmakta, suni krizler oluşturmaktadır. İslam ülkeleri arasındaki birliğin önündeki temel iç engellerse şundandır.
İslami şuur eksikliği, devletle milletin ayrışması, milliyetçilik, mezhepçilik. Batı medeniyetinin sözde demokratik ilkeler üzerine kurulduğu iddia edilse de Gazze direnişinde ve soykırım sürecinde gördüğümüz tablo bu değerlerin ve kurumların tamamen işlevsiz olduğu ve batılı paradigmanın büyük bir ahlaki çöküş içerisinde olunduğu ortaya çıkmıştır. İktisadi ve demografik fırsatlar. İslam coğrafyası dünya nüfusunun yaklaşık 1/4'ünü ve halkının %60'ından fazlasının 35 yaş altında olmasıyla dinamik ve güçlü bir potansiyele sahiptir. Müslümanlar dünya kaynaklarının yarısından fazlasına sahiptir. Bu kaynaklar şayet doğru değerlendirilirse İslam alemi dünyanın en büyük 3. ekonomik gücüne dönüşecektir. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler küresel ticaret hacminin sadece %7'sini temsil etmektedir. Dış ticaretlerinin %90'dan fazlasının dolar ve euro üzerinden yapılmasıysa İslam coğrafyasının rezerv para sistemine yüksek bağımlılık durumunu ortaya çıkarmıştır. Bu durumdan kurtulmak için acil tedbirler alınmalı ve somut adımlar atılmalıdır. İcraata yönelik stratejik ve kurumsal öneriler ise şöyledir. Artık birlik söylemi söylem aşamasından icraat aşamasına geçmeli. En uzak hedefi merkeze alan bir dil yerine somut, elde edilebilir adımlardan başlanmalıdır. İslam ülkelerinde meşruiyetini halktan alan sürdürülebilir yönetimlerin kurulması esastır. Siyasi istikrarı sağlayacak, insan potansiyelini aşağıdan yukarıya doğru taşıyacak kurumların üretilmesi şarttır. Türkiye'de 1950'lerden beri devam eden Yüksek Seçim Kurulu gibi, ÖSYM gibi kurumlar İslam dünyasının diğer ülkelerinde de modellenmeli ve insan kaynağını heba edecek israftan ivedilikle vazgeçilmelidir. Ticari işbirlikleri artırılmalı, İslam İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin paralarının ortak bir birime sabitlenmesiyle parasal alan oluşturulmalıdır. Faizli borçlanmaya bağımlılığı azaltmak için sukuk başta olmak üzere İslami finansal ürünler kullanılmalıdır. Sivil toplumlar, kurumlar, gazeteciler ve akademisyenler arası hareketlilik projeleri üretilmeli.
Yaz dönemlerinde başta ülkemiz olmak üzere kullanılmayan yurtlarımız, binalarımız insan hareketliliği temin etmek için projelendirilmeli. Başta öğrenci yurtlarımız olmak üzere bütün binalarımız ve imkanlarımız insan hareketliliğini temin edecek şekilde projelendirilmelidir. İslami kavramların modernitenin ödünç kavramlarından ayrıştırılarak muhafaza edilmeli ve Müslümanların dilinin batılı paradigmanın içerisinden değil, İslami bir dille yeniden revize edilmesi gerekmektedir. Dikey siyasi ilişkiler yanında siyasi ve sosyal dayanışmayı güçlendirmek amacıyla Kur'an'ın şura emrine ittiba edilmeli ve kolektif akla müracaat edilmelidir. Ortak bir güvenlik ve savunma birliği kurulmalı, askeri ve teknik yardımlaşma ile ortak silah üretimi hedeflenmelidir. Türkiye'nin vizyonu ve öncü rolü. Türkiye, sahip olduğu tarihi tecrübe ve kültürü dikkate alındığında İslam Birliği projesine öncü bir rol üstlenebilecek güçlü bir ülkedir. Türkiye'nin 21. yüzyıl vizyonuyla İslamlaşmasını kuvvetlendirerek ulus devlet anlayışın sınırlayıcı kalıplarını aşıp İslam'ı dikkate alan yeni bir düzen iddiasını güçlü bir şekilde sürdürmelidir. Türkiye, İslam ülkeleri arasında lojistik, finans ve üretim alanında ciddi roller üstlenmeli, bölge ile iktisadi işbirliklerini artırmaya devam etmelidir. Zira son 20 yılda işbirliği hacmimiz %12'den %28'e çıkmıştır ve biz bu çıkışın artmaya devam etmesi gerektiğine inanıyoruz. Türkiye'de on binlerce uluslararası öğrencinin okunmasına imkan sağlanması, İslam Birliği projesini gönülden inşa eden bir neslin yetişmesine katkı sağlamaktadır. Ve tabanlar arası kardeşlik bağlarını, halklar arası kardeşlik bağlarını güçlendirmektedir. Türkiye'nin dünya beşten büyüktür tezi, küresel vesayet sistemine karşı fıtri, insani ve İslami bir meydan okumadır. Ve bu meydan okumanın hayata geçirilmesi için başta bizler olmak üzere bütün Müslümanların ortak sorumluluğudur bu iddia ve bizler bu sorumluluğun, bu iddianın altını dolduracak işler yapmaya devam edeceğiz diyoruz. Kamuoyunu saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Kıymetli dostlar, sonuç bildirgesinin ardından programımızın da Ufuk turumuzun da nihayetine geldik. Bir aile fotoğrafıyla tüm dostlarımızı sahneye davet ediyoruz. Bir aile fotoğrafıyla inşallah Ankara Kızılcahamam'da gerçekleştirdiğimiz 20. Ufuk turunu nihayete erdirmiş olacağız. Arkadaşlar evet, yardımcı olursanız masaları da arkaya alabilirsek. Tabii öyle yapalım. Ön tarafa biraz daha aşağı. Yusuf Sami Hocam, Muharrem Hocam, sizleri de buraya alalım. Sami abi. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diliyoruz. Hanımefendileri de toplu fotoğraf için şimdi tekrar sahneye alabiliriz arzu ederseniz. Fotoğraf karesinde yer almak isteyen hanımefendileri de ayrıca sahneye alabiliriz fotoğraf çektirmek isterlerse.